Ses getirmesine yönelik adımlar atıyoruz. Köy köy dolaşıyoruz.
Hı hı.
Bir karavanımız var işte. Orada köy seyirlik çınar altlarında işte bulduğumuz her yerde, bazen Ümit Bey tarlalarda gösteriler yapıyor, meddah gösterileri. Bu aynı zamanda şöyle kültürel mirasımız, somut ve somut olmayan kültürel mirasımızın da tanıtılmasına aracılık etmiş oluyor. Nasıl derseniz biz Foça'da Yeniköy mahallesinde bir tane yörük evi var.
Hı hı.
O yörük evini Kadınca Kararınca Derneği aldı. Orada bir dernek kurdular kadınlar. Bu derneği yaşatmak için o yörük evini kiraladılar. Biz de gidiyoruz orada. Meddah gösterileri yapıyoruz, masal etkinlikleri yapıyoruz. Duyunurluğunu arttırıyoruz. Arkadaşlarımız orada pişi yapıyor, el işlerini yapıyor derken şimdi onlar kooperatif kurdular.
Evet.
Uluslararası projeler yapmaya <laughs> başladılar.
Çok güzel.
Bir örneğimiz daha var. Ödemiş'te Lübbe köyü var. O köye mesela Ümit Bey'le birlikte gittik. Meddah gösterisi yaptık. Köyün ismi duyuldu. Hayalet Köy deniyordu o. 3 kişi, 3 hane yaşıyormuş orada.
Hı hı.
Sonra bir tane festival yaptık orada. Hep beraber belediyeyle de konuşuldu. O festivalden sonra orada Ninemin Kahvaltı Evi diye bir kahvaltı evi vardı. Küçücük bir yerde. Şimdi onlar kendilerine büyük bir tane veranda yaptılar. Kanada'dan, Fransa'dan, İsveç'ten misafirleri ağırlıyorlar. Köydeki evler minik minik restoran, konaklama tesisine dönüştü. Yani geleneksel tiyatro adına attığımız her adım aynı zamanda bizim turizm kültürümüze destek ediyor. Turizm gelirlerimize bir ihracat kapısı. Öyle bakabiliriz.
Hı hı.
Yani hep duyuyoruz. Sürdürülebilir, kırsal kalkınma, işte turizmi ayağa kaldıralım, döngüsel kültür, döngüsel ekonomi. Bunların hepsi aslında yaratıcı endüstriler içinde yer alan kültürel mirasımızın daha çok öne çıkması, bu alanda kırsalda yapılan çalışmaların arttırılmasıyla bize ihracat yapmamıza <laughs> gerek kalmadan direkt uluslararası bir tanınırlığa neden olup yurt dışından kafilelerle turistlerin gelip bizim ülkemizin hem ören yerlerinin tanıtılması, örneğin Birgi kasabası şu anda listede en iyi köylerden biri uluslararası düzeyde.
Hı hı. Hı hı.
Biz orada bir etkinlik yapıyoruz. Bir sürü yerde tanınmasını sağlıyoruz ve daha çok turistin oraya gelip bizim kültürümüze ilgi duymasını sağlıyoruz. Bu tip şeylerle en çok <laughs> zaman geçiriyoruz şu an.
Çok da güzel yapıyorsunuz.
Evet.
Aslında bu tam başlı başına bir kültür sanat etkinliği.
Aynen.
Peki belediye, yerel yönetimler, kaymakamlık, valilik bu konuda size gerçekten iyi şeyler yapıyorsunuz. Bir bölgenin kalkınmasında, belediyenin kalkınmasına destek oluyorsunuz gibi en azından bir teşekkürde bulunuyor mu?
Yani
Ama açık samimi, çünkü sanatla uğraşıyoruz.
Yani şöyle anlatayım.
Bütün siyaset üstüdür bu.
Sohbetlerde biz dediğim gibi baştan da bakanlıkla bir sürü yazışmalar yaptık.
Hı hı.
İşte ki onunla ilgili eskiden geçmişte bakanlık nezdinde, yani devlet tiyatrosu nezdinde geleneksel tiyatro bölümü varmış, kapatılmış ki bununla ilgili yönetmelik var.
Hı.
O yönetmeliğe atıfta bulunarak biz bölümün kurulabilmesi, işte örneğin Ümit Bey meddah, bu meddah kültürel miras taşıyıcısı ve bu insanın bunu taşıyarak yayması gerekir.
Evet.
Bunun için de destek alması gerekir. Küçücük bir destek veriliyor evet ama yıllar boyunca bunu yapabilmesi için önünün açılması, kadro verilmesi ya da salonların ücretsiz kiralanması gibi bir sürü şey yapılabilir, sayabilirsiniz.
Tabii tabii tabii.
Bununla ilgili hiçbir şey destek almıyoruz biz.
Ha, bunları çok açık söylemek gerekiyor.
Yani bununla ilgili bir destek sağlanmıyor.
Evet.
İşte belediyelere gidiyoruz. Şu an bütün Türkiye'deki, yani biz siyaset üstü bir kurumuz.
Evet.
Herhangi bir siyasi ilişkimiz yok.
Sanat siyaset üstüdür.
Evet, siyaset üstü.
Biz hiçbir belediyenin, hiçbir partinin kesinlikle ne ya şey tarafı ya da savunucusu falan değiliz.
Kesinlikle öyle bir siyasi şey tarafsızız. Bizim şeyimiz, mottomuz yerelden evrensele kültürel aktivizm.
Evet.
Bunun için çalışıyoruz ve şunu istiyoruz. Diyoruz ki biz bunu yapabilecek yer, son zamanlarda bir yazı daha istedik. Ya, şeyde mesela ören yerlerinde ücretsiz giriş çıkış izni istedik. Bunu yapabileceğimiz yer olsun. İşte yolluğumuzu alalım. Biz çok para kazanmasak da olur. Sonuçta bu zaten bir şekilde geri dönüt sağlayacak bize. Ama maalesef şu anda hani evet gelin biz bu projenizi kabul ediyoruz, sizi destekleyeceğiz diyen bir belediyeyle karşılaşmadık. Çünkü meddahlık nedir konusunda bizim açıklamamız gerekiyor. Herkes bunun dini bir tarafına yoğunlaştığını, işte bizim siyasetle ilgili bir şey yaptığımızı algılıyor.
Ya da meddahlıkla palyaçoluğu yeri geliyor aynı neredeyse seviyeye koyacaklar.
Ya da aynen, ya da meddahlığın bambaşka bir şey olduğunu, bazen bunu benim anlatmam gerekiyor.
Evet.
Meddahlığın işte insanı insana nasıl tiyatro için insanı insana insanla anlatan diyoruz.
Evet. İnsana insanca anlatmak istiyorum.
Kaşifi de zamanında ne demiş? Bilir misin tarihte nedir meddah? İnsanı insana, insanı insanla ede ıslah demiş. Yani biz bunları aktarıyoruz ki bir kıssa alsın karşımızdaki çocuklar, gençler, o kıssayla da hayatında bir bakış açısı kazansın. Meddahın esas amacı hem kültürünü yaymak hem de izleyicilere, dinleyicilere, o anda orada olan bir çocuk, bir gence bile bir kıssa kulağına bir şey su kaçıralım.
Tabii, tabii.
O yeri geldiğinde onu eminim kullanacak. Diyecek ki aa ben bunu bir yerden duymuştum. Bir yerde vardı bu. O zaman ilgisini çekecek, o kalıyor çünkü mutlaka kalıyor. O yüzden biz destek istiyoruz. Teşekkür ederim bu konuyu açtığınız için.
Evet, evet.